Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle harika bir oyunu tanıttığımız yerdeyiz. Evet arkadaşlar, bu oyunda gördüğünüz gibi burası bir savaş alanı ve burada e, herkes çeşitli şey alıyor. Evet, bizi bir, birisi bizi vurdu arkadan. Bu kırmızı olanlar. Arkadaşlar, kafasında kırmızı olanlar bizim düşmanımız. Evet, şimdi arkadaşlar silahımızı aldık. Tabanca. Wow, gördüğünüz gibi peşinden koşturuyorum. Kaçma, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Aa, bu ölmüş bu. Arkamızda bakalım başka. Aa, biri daha geliyor arkadaşlar. Gördüm, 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 gördüm onu. Evet, evet, evet. Evet, o da öldü. Evet, seviyeye yükseldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birinin kalkanı var. Bu kalkanı kalkacak şimdi sanırım. Ee, evet, bunu da halletmiş. Yeşil olanlar bizden arkadaşlar. Evet, şehirde geziyoruz. Bakın, bu da makineli tüfeğimiz. Makineli tüfeğimiz. Ve görüyorsunuz yüz mermisi var. Evet arkadaşlar, başka var mı etrafta? Arkamızdan geliyor olabilirler. Bakalım. Aa, biri roket atıyor.
O bizden.
Evet, o bizdenmiş. Evet arkadaşlar, bakalım nereye saklanmışlar. Evlerin içine her yere girmişler. Burada lamba vardı, bunu patlattık arkadaşlar. Evet, buradan merdivenden yukarı çıkıyoruz. Hey, nereye gidiyorsun? Elinde silahı bile yok senin. Bakalım. Evet evet, gördüm gördüm. Evet, öldürdüler bizi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çeşitli silahlardan almışlar. Şarjörlerini değiştiriyorlar. Evet arkadaşlar. Bakın, silahlarımız burada. Silahlarımız burada. Şimdi sniper'ı alıyoruz arkadaşlar. Evet, sniper'ı aldık. İkinci silahımız için ise bir pompalı mı alalım? Susturucu silah mı alalım? Susturucu varmış zaten bizde. Evet. Evet arkadaşlar, yeni bir rounda başladık. Elimizde C dört patlayıcı var. <laughs> Gördüğünüz gibi bu ötmeye başladı. Buraya koyalım. Kaç! Kaç buradan! Kaç buradan! Patlayacak! Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bu bombaları böyle yerlere, bazı yerlere dizebiliyorsunuz. Evet, şimdi dürbünü tüfeğimizi alalım. Bakalım burada kimse var mı? Yok. Şöyle uzağa doğru. Evet, gördüm onu. Gördüm, gördüm, gördüm. Kaçıyor. Pat! Vuralım onu. Vuralım onu. Arkadaşlar geliyor. Vur vur. Pompalı tüfekle geliyor. Kaç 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 kaç. Şarjörümüz bitti. Tabancayla. Evet evet evet. evet. Arkadaşlar şarjörü bittiği zaman onu ateş ederseniz çok daha kolay olur. Evet, ikisini birden öldürdük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu ana kadar beş kişi öldürmüşüz. Elimizde baltayla geziyoruz tabii ki. <laughs> Yakalarsak. Evet, orada ağacın arkasında. Ağacın arkasında birini kovalıyor. Onun arkasından gidelim. Arkalarından gidelim. Çabuk, round bitecek. Ve round bitti arkadaşlar. Ee, ne yapıyorsun? Hop. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki haritalardan yeni birini seçiyoruz. Koridorlar seçildi. Nasıl oynayalım? Herkes tek mi yoksa takım halinde mi oynayalım diye. Şu anda üçe iki gidiyor. Evet, burada paketlerimiz var görüyorsunuz. Altın biriktirdiğiniz zaman sol tarafta bak görüyorsunuz bizim üç yüz otuz iki altınımız var. Bir sonraki roundda bu paketlerden birini alabileceğiz arkadaşlar.
Evet, burada aa bizim aldığımız paket burada zaten. Bir önceki paketi almıştık gördüğünüz gibi. Burada daha yüksek paketler var. Ve round başladı arkadaşlar. Evet, şimdi burada roundda, round'un birincisi olmaya, yani fazla sayıda adam öldürmeye çalışıyoruz. Bakalım. Aa, evet, hemen kırmızıyı gördüm. Gördüm. Evet ve nalları dikti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, orada birisi daha geziyor. Gördüm onu. Gördüm, gördüm, gördüm. Peşine gidiyorum. Beni fark etti. Fark etti. Evet. Aa, biz onu öldürdük ama o da bizi öldürdü arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir, bir kişi öldürmüşüz şu ana kadar. Evet, şimdi tabancamıza tekrar gidiyoruz. Evet, gördüm onu. Ee, geldiğimizi fark etti. üç mermimiz kaldı ama. üç mer- Aa, birisi bizi vurdu. Birisi bizi uzaktan vurdu arkadaşlar. Vuranı gösteriyor bu arada. Evet. Evet, buradan, burası iyi bir yer. Buradan böyle dışarı, camdan dışarı bakalım. Evet, karşıda. Ateş edelim. Açalım dürbünü. Açalım dürbünü. Evet, karşıda geziyor. Şimdi orada bekleyelim. Keklik gibi gelsin. Aha, evet, gördüm. Gördüm, ateş ateş. Evet. Gitti. Gitti gitti arkadaşlar, evet. İki kişi öldürmüş olduk arkadaşlar. Şöyle tanker, evet, orada gördüm. Binanın içinde. Gittiğimiz, yaklaştığımızı belli etmeyelim. Sola dönelim ve orada ateş. Evet arkadaşlar, öldü gördüğünüz gibi. Gittiğiniz şarjör değişelim. Şarjör değişelim. Evet. Evet, şimdi bakalım burada kimse var mı? Burada kimse yok. Ay. Şş, arkadan geliyor olabilir. Evet, onu da vurdular. Vurdular arkadaşlar. Ya bizi az önce çatıdan vuran. Aha, bizi vurdu gene pompalıyla. Çok yakına gittiğimiz için onun pompalı silahı çok daha kuvvetli arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım üç tane üç kişi vurmuşuz. Aa, karşıda, karşıda, karşıda. Hemen ateş edelim. Bakalım kafayı gösterecek mi? Kafa... Aa, geliyor. Geliyor. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar. Aa, sağdaki tekrar bizi vurdu. Ateş edince yerimiz belli oluyor arkadaşlar tabii ki. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ya çok sessiz gideceğiz. Sessiz gidip onları yakalayıp, evet, böyle gezerek. Bakalım burada kimse var mı? Son yukarıda da zamanlama var görüyorsunuz arkadaşlar. Son üç dakika kırk saniye. Evet. Ha, evet, karşıda gördüm. Gördüm onu, gördüm onu. Gördüm. Bizi bizi vuruyorlar. Bizi vuruyorlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi roundda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım elimizde silah yok tabi. Silah yok, silahımızı alalım hemen. Evet, bakalım nerede var, nerede varlar. Evet evet, sağ sol sağ sol. Şu kamyon, evet, karşıda biri var. Kalkan kalkacak şimdi. Gördüm onu. Gördüm onu. Aa, olamaz, pompalıyla vurdu beni. Pompalıyla vurdu beni.
Evet arkadaşlar. Çok güzel aslında, Counter Strike gibi güzel bir oyun aslında, basit. Evet, uzaktan gördüm onu. Aha, nalları dikti, nalları dikti. Aha, birisi oradan ateş ediyor tekrar arkadaşlar. Evet, gördüm onu. Gördüm onu. Evet, bir kişi daha var orada. Kalkanı şimdi birazdan kalkacak. Arka, biri ateş ediyor bize. Evet, o da öldü arkadaşlar. Karşıda görüyorum, evin içine girmişler. Arkadan biri gelmesin, aman dikkatli olalım. Evet, şu evin arkasından bir geçelim. Evet, gördüm onu. Gördüm, roketle geziyor. Tabanca, tabanca. Hayır, maalesef roketle bizi halletti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, round'un bitmesine son bir buçuk dakika. Evet, karşıda biri, bize, biri var hemen. Tabancayla onu halledelim. Yoksa bomba... Aa, gel bakayım buraya. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Bizi maalesef arkadaşlar tam şeyle balyozla peşine giderken bizi vurdu. Pompalı tüfekle. E, karşıda gördüm bir tane geliyor. Evet. Evet, gördüm onu. Evet, bir tanesi öldü. O da bizi öldürdü çatıdan. Bakın arkadaşlar burada. Evet, şimdi. Ha, karşıda biri var. Evet. Hemen alalım silahımızı. Oynamıyor sanırım. Unutmuş. Onu hemen noob. Noob öldü. sekiz kişi. Aa, biri ateş ediyor arkadaşlar bize. Gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. Evet, biraz şuraya saklanalım. Arkamızı dön. Aa, arkadaşlar devamlı kaçmak tabii ki bir işe yaramıyor. Evet, son kırk üç saniye. Şu tepeye çıkalım. Evet, orada biri var. Birini gördüm. Alalım balyozumuzu. Balyozla kafasına vuralım. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Hı, aşağı düştüm. Ne, burada top var. Geldi. Geldi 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 geldi. Geldi. Hop, çıkamıyorum buradan. Buradan çıkamıyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Gel bakayım buraya. Aa, arkamızda. Arkamızda gördü. Ateş ediyor. Aa yok. Birisi tepemize ateş ediyor arkadaşlar. Balkondan bakıyoruz. Altındayız ama fark etmiyor. Evet, orada birini gördüm. Orada o binada birini gördüm arkadaşlar. Oradan ateş ediyor. Evet, gördüm, birini daha gördüm ve süre bitti arkadaşlar. Bu videoda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Lütfen videolarımı beğenin ve her zaman like atmayı unutmayın.